Herkese merhaba. E, merakla beklenen Para Politikası Kurulu kararının sonucunu az önce takip ettik. Piyasanın beklediği haliyle gerek politikafaizi gerek faiz koridoru olduğu haliyle korundu. Bizim beklentimiz ise halihazırda fonlama maliyetinde yapılmış artışın para politikası faizine yansıtılması şeklindeydi. Bunun gerçekleşmediğini gördük. Metne baktığımızda son dönemde artan belirsizliklere atıfta bulunularak politika faizinin korunduğu, bu çerçevede de farklı likidite yöntemleriyle sıkılaşmaya gidildiğinin mesajı verilmiş oldu. Ee, son gelişmelere baktığımızda, kurdaki değer kaybını hesaba kattığımızda, e, yıl sonu enflasyon beklentimiz olan yüzde on üzerinde en az bir puanlık yukarı yönde, e, risk oluştuğunu söyleyebiliriz. Bu açıdan, e, kurdaki gelişmelere bağlı olarak, e, likidite, geçlikidite penceresinden de fonlamanın yapabile-, yapılabileceğini düşünüyoruz.